Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple C E O'su yüzde bin ilan etti, X R P fiyatı yüzde bin artarsa işte böyle olacak. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse'un son paylaşımı, X R P topluluğunda kripto paranın geleceği konusunda önemli bir heyecan yarattı. Heyecan, önde gelen X R P etkili isimlerinin Garlinghouse'un üst kolundaki X R P dövmesini ortaya çıkaran bir fotoğrafı yeniden gündeme getirmesiyle başladı. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Özellikle orijinal tanıtım, X R P'nin bir menkul kıymet olmadığını belirleyen ve tokene tarihi düzenleyici netlik kazandıran çığır açıcı bir mahkeme kararının ardından iki bin yirmi üçte gerçekleşti. Ardından gelen kutlama etkinliği sırasında Garlinghouse, X R P dövmesini sergiledi. Kilitleme. İlginçtir ki, Garlinghouse şimdi Ripple davasının resmi sonucunu duyurdu. Bu bölümü bir kez ve herkes için kapatmanın ve daha önemli konulara odaklanmanın zamanının geldiğini belirtti. Yani, değer internetini inşa etmek. Açıklamasını, X R P ordusu tarafından fark edilmeden kalmayan, kilitleme ifadesiyle bitirdi. X R P tutkunları ise buna karşılık dövmesini bir kez daha öne çıkardı ve bunu, artık yasal engellerin geride kalmasıyla birlikte X R P'nin gelişimine yenilenen odaklanmanın ve bağlılığın sembolü olarak yorumladı. Trendi yorumlayan popüler X R P topluluğu yorumcusu, dijital varlık yatırımcısı, Garlinghouse'un dövmesinin sembolik anlamı hakkındaki düşüncelerini paylaştı. Birçok kişinin gençliğinde yaptırdığı dövmelerden pişmanlık duyduğunu belirten Garlinghouse, Harvard M B A derecesine sahip birinin elli yaşından sonra dövme yaptırmasının, bunu çok iyi düşünüp bundan sonra sadece olumlu bir değişim beklediğini söyledi. Kilitlenin diye ekledi ve Garlinghouse'un X R P'nin geleceği konusunda hiçbir şüphesi olmadığını belirtti. Ripple katılıyor, yüzde bin. Ardından topluluğu heyecanlandıran an geldi. Ripple'ın C E O'su gönderiye yüzde bin yanıtını verdi. Topluluğun iyimserliğine katıldığını ifade etmek için böylesine büyük bir yüzde rakamını kullanması daha fazla heyecan yarattı. X R P topluluğunda iyi bilinen bir ses olan Ale Job, Garlinghouse'un yanıtını X R P için yüzde bir nokta sıfır sıfır sıfırlik bir fiyat artışının doğrulandığına dair açık bir sinyal olarak yorumladı. Bu tür fiyat tahminleri uzun zamandır X R P topluluğunun vizyonunun bir parçası olmuştur. bin ila yirmi bin dolar ve hatta daha yüksek tahminler, yatırımcılar ve analistler tarafından ortaya atılmıştır. Bazıları bu tür sonuçlar için iddialı kısa vadeli zaman çizelgeleri sunmuştur. Bu tahminler çoğunlukla X R P'nin trilyonlarca dolarlık ödeme pazarını alt üst etme potansiyeline dayanıyor.
Ripple bu alanda güçlü bir yer edinmeye çalışıyor. X R P fiyatı yüzde bin artarsa, Garlinghouse'un açıklamalarının yarattığı mevcut heyecan göz önüne alındığında, X R P'nin fiyatı yüzde bin artarsa ne olur? Yazım sırasında X R P iki virgül on sekiz dolardan işlem görüyordu. yüzde bir nokta sıfır sıfır sıfırlık bir artış fiyatı yaklaşık yirmi dört dolara getirecekti. İlginçtir ki bu yirmi dört dolarlık fiyat hedefi, deneyimli Bitcoin yatırımcısı Da Vinci Veremey'nin bir tahminiyle örtüşüyor. Ünlü bir şekilde bu seviyenin X R P'nin bu döngüdeki zirvesini işaretleyeceğini öne sürmüştü. Coin başına yirmi dört dolardan X R P'nin piyasa değeri yaklaşık bir virgül dört trilyon dolara ulaşacaktır. Bu, onu Berkshire Hathaway ve Tesla gibi büyük küresel şirketlerin önüne koyacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.